Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel acılı sos hazırlayacağım. Malzemelerimiz 5 kilo domates, 6 kilo kırmızı biber, 4 kilo patlıcan, 1 kilo acı biber, sarımsak göz kararı. Domateslerimizi yıkadık, doğrayalım. Etli domates seçelim. Domateslerimizi doğradıktan sonra sarımsaklarımızı ilave edelim. Fazla sarımsak ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Biberlerimizi ilave edelim. Acı kırmızı biber de çok güzel oluyor. Ben bulamadığım için yeşil biber ilave ettim. Ağzını kapatalım, pişmeye bırakalım. Bu arada patlıcanlarımızı közleyelim. Ben ocağın üstünde közledim arkadaşlar. Fırına da atabilirsiniz. Soyalım. Biberlerimizi közleyelim. Biberlerimizi bir poşete koyalım. Ağzını bağlayalım. Böyle soyulması daha kolay oluyor. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, soyduktan sonra çeşmenin altında yıkayalım. Ben çekirdekleri sevmediğim için yıkadım. Domateslerimiz çok güzel pişti. Soğumaya bıraktık. Soğuduktan sonra süzgeçte geçirelim. Çok lezzetli, çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin. Hepsini süzgeçte geçirdikten sonra karıştıralım. Kıvamı gayet güzel. Biberlerimizi, patlıcanlarımızı robottan geçirelim. Robottan geçirdikten sonra domateslerimizin içine karıştıralım. Bir su bardağı sıvı yağ ilave edelim. Yarım çay bardağı kaya tuzu. Karıştıralım, pişmeye bırakalım.
Kıvamı gayet güzel, çok güzel olmuş. Kabaklarımızı kaynattık. Kavanozlarımızı kaynar su ile yıkadık, kuruladık. Dolduralım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.